Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl Among Us ücretsiz indirir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle indirme videolarının daha çok devamını istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi indirme şeyine geçiyoruz. Hemen Google Chrome'umuza giriyoruz. Size verdiğim linke tıklıyorsunuz. Yapıştır diyoruz. Enter diyoruz. Bekliyoruz. Şuna basıyorsunuz. Bak şu yandex.com, ona basıyorsunuz, bekliyorsunuz. Ha, 5 saniye bekleyiniz diyor. Siz bekleyin. 4, 3, 2, 1. Hemen linke git diyorsunuz arkadaşlar. Aa, bir dakika. Niye olmadı lan? Ha, linke git diyorsunuz. Ben bugünden beri videoyu çekmeye çalışıyorum. Her neyse. Ondan sonra giriyor. Aa, sonra dosyayı indir diyorsunuz. Bakın size şimdi dosya inecek arkadaşlar. Şuraya inecek. Klasörde göster diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra klasöre geliyor. Yani ya da şöyle de yapabilirsiniz. Direkt Chrome'u kapatıp indirilenlere girip şöyle yapıp böyle buraya aktarabilirsiniz arkadaşlar. Her onu boş verin şimdi. Arkadaşlar şimdi bekle, ben bunu yaptığım için bunu sileyim ilk başta. Bakın şimdi buraya giriyorsunuz. Among Us diyorsunuz. Bu klasörü buraya aktar diyorsunuz. Biraz bekleyin. Heh, tamam şimdi oldu. Bunu kapatalım artık. Bununla işimiz yok. Bunu boş verin. Şu ama kalsın yani. Ondan sonra bunu açıyoruz. Ondan sonra bu var. Bu Among Us'ın ya oyunumuz. Bunu kısa yol oluştur diyorsunuz. Ondan sonra hızlı girebilmek için buraya aktarıyorsunuz. Ondan sonra bakın oluyor. Resmi olmuyor ama bakın şimdi giriyor. Arkadaşlar bu kadar basit. Arkadaşlar girdi gördüğünüz gibi, bakın benim ismim de var hatta. Arkadaşlar böyle videoların daha çok devamını istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah size şunları göstereyim. Bakın petler var. Kafalıklar var. Bunlar var. Böyle skinler, her şey var. Bakalım impostor olacağız arkadaşlar. Impostor.
Imposter'sın kesin.
Hayır, impostor olamam.
Imposter'sın.
Her neyse. Bekle size hatta bir iki görev yapalım. Gelin şöyle birazcık iki görev yapalım. Bunu boş verin arkadaşlar.
Imposter çıkacak abi.
Buraya hep impostor çıkıyor her neyse.
Hayır.
Mesela gelin.
Murder çık.
Hop.
Imposter olacağım abi. Bam.
Şurayı nasıl mavi imleç yapacağınızı da göstereyim mi yani fareyi? Nasıl mavi imleç yapacağınızı. İnşallah birini öldürmemiştir. Her neyse geliyorsunuz arkadaşlar. Beyler bu arada pink imposter. Çünkü direkt oraya gelinmez abi. Direkt oraya gelinmez. Pink imposter. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben bu kısa yolu siliyorum. Ben kısa yolu sevmiyorum. Direkt abi oyunu açacağım abi böyle. Ondan sonra bunu direkt buradan da girebilirsiniz arkadaşlar. Her seferinde öyle böyle de yapabilirsiniz yani. 5 dakika 5 saniyenizi alır. Ben böyle de girebilirim. Yani böyle daha güzel.
Imposter çıkacak.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.